50 baz puan indirmesi bana göre hatalı olur. Neden hatalı olur dersen, daha önce hani yükselme sırasında o enflasyonun geçici olduğunu söyleyerek yavaş davranıp çok hızlı faiz artışlarına gitmişti. Şimdi de biraz geç kaldılar. Yani ben Haziran ayından başlayan bir faiz indirim süreci dengeli, kontrollü, yavaş, çok da hızlı indirmeyeceğiz ama indirmeye başladık şeklinde bir açıklama yaparak bu indirime başlar diye tahmin etmiştim. Yanılmışım. Eylül'e geldik. Eylül'de de şimdi iş yine hızlı insin noktasına getirildi. Ben onun olacağını düşünmeyen taraftayım. Ben halen daha 25'teyim. Ama 50 olursa bence piyasa kendi kendine şunu söylemesi gerekiyor veya düşünmesi gerekecek. Ha, demek ki işin içinde başka bir iş var. Bizim bilmediğimiz bir takım şeyler var. Demek ki 50 baz puanlık bir faiz indirimine gerektirecek bir takım tehlikeler görüyor. Bu sefer bu negatif algılanması lazım piyasada. Bana pozitiften çok negatif algılanması lazım. 25 indirdiği takdirde ne olur, 50 indirdiği takdirde ne olur diye kendi kendime düşününce şuna gördüm. 50 indirdiğinde bence piyasada önce bir coşku sonra bir tedirginlik başlar diye düşünüyorum. Ve bu coşku sırasında hani gerek hisse senetleri gerek değerli metaller tarafında böyle bir saman alevi benzeri kısa sürecek olan bir coşku yaşanır. Ondan sonra bir satış gelir diye düşünüyorum. Diğer taraftan 25 geldiğinde bu sefer 25 hayal kırıklığıymış gibi görünecek. Çünkü normalde Fed'le piyasa birbirinden çok aykırı düşmezlerdi. Düşmezler. Fed çünkü gerek sözlü iletişimiyle gerek verilere olan bağımlılığı ve vurgulayarak piyasayla genelde paralel hareket eder veya aslında piyasa fiyatlar önce sonra Fed bunu teyit eder nitelikte. Şimdiki fiyatlamada aslında 25 ile 50 arasında ben çok büyük fiyatlama farkı görmüyorum doğrusunu istersen. Neden dersen hani bunun görüleceği en önemli yerler uzun vadeli Amerikan tahvil faizleri. Valla doğrusunu istersen bir hafta 10 gündür hemen hemen aynı yerde 3.65 seviyelerinde salınıyor 10 yıllık tahvil getirileri. O yüzden 25'ten 50'ye geçişte çok bir tahvil getirisi tarafında fark oluşmadı. Ben onun hani şimdilik bir tür hani ufak çaplı bir şantaj olduğunu düşünüyorum. Yine de Fed'in daha itidalli davranıp çünkü bir de Amerika'da seçimlerin hemen öncesine geliyoruz. Yani 50 baz puanlık bir faiz indiriminin politik olarak algılanacağını da düşünen taraftayım. Yani buna dair yorumlar da mutlaka yapılacaktır diye düşünüyorum. Hani 50 indirseniz Trump'ı mı destekliyor diye bir soru büyük ihtimalle sorulacaktır. 25 indirdiğinde kimse buna itiraz etmez. Normal bir patikasının içinde indirim yapılan bir indirimdir deyip yani ben 25 indirim tarafının daha ağırlıklı olduğunu düşünen taraftayım. O yüzden de piyasada yani eğer bir 50'ciler tarafı bir hayal kırıklığına uğrayacaksa onların getireceği bir satış olur ama ondan sonra normal patikasına dönecek olan bir faiz indirim süreci olacak. Ben 115, 113 dedin galiba. 5 faiz indirimi mümkün görmüyorum. 50 ile başlayacaklarsa belki en azından sığıyor sürenin içine ama buna 50 yapan bir sonrakinde de 50 yapması lazım. O zaman garip bir durum ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
İşte zaten biraz öyle 50-50-25 gibi o zaman beklenti.
Evet, evet ama bu çok daha önceki Powell ve Fed söylemlerinin tamamen neredeyse çöpe atılması, veri bağımlılığının tamamen göz ardı edilmesi falan anlamına geliyor. Benim esas bakacağım, yani ister 25 ister 50 insin, bu nokta grafiklerde önümüzdeki dönemdeki faiz indirim sürecinin nasıl olacağı daha kritik bence. Yani piyasa oraya çok fazla odaklanmış durumda değil ama esas olması gereken, bakılması gereken daha doğrusu o faiz indirim patikasının nasıl olacağı. Çünkü o önümüzdeki döneme asıl yön verecek olan tek bir faiz indirimiyle büyük resmi görmek çok kolay kolay mümkün olmayacak. Ama 50-50-25 ise hakikaten Powell'a bayağı ciddi bir eleştiri yapılması lazım. Arttırırken yavaş, indirirken yavaş davranıyorsun. Hakikaten sen oradaki bu kadar adam ne iş yapıyor? Neden bu kadar sert kararlar vermek zorunda kalıyorsunuz diye de bir sorgulamak lazım. Yani çünkü bu Fed'in, hani hepimiz şu anda haftalardır, aylardır Fed'in faiz indirimini konuşuyoruz. Bütün dünyayı ilgilendiren bir konu. Hemen hemen bütün emtia piyasasını, gelişen ülkeleri, gelişmiş ülkeleri hepsini etkileyen bir faizde bu kadar oynak, bu kadar piyasaya nasıl diyeyim, pabuç bırakan diyeyim bir politika izleyecekse hakikaten çok ciddi bir eleştiri de hak edecek demektir. Ben olmasını beklemiyorum halen de. Ben 75 baz puandır. Ben geçen sene Noel Baba rallisi sırasında da 2,5 faiz indirimi demiştim. 2,5'tan kastım da sonuncusunun Aralık'ta geleceği, onun da buçuk etkisi yaratacağı şeklindeydi. Ben bugün halen daha 75 baz puandayım. Yani bunun çok hızlı inmesini haklı gösterecek bir resesyon durumu olmadığı gibi şu eleştiride ben daha önceden inmesi gerektiğiyle ilgili katılırım. O da Amerika şu anda çok yüksek reel faiz veriyor. Yani bugün içinde bulundukları enflasyon ortamı arttı. Önümüzdeki dönemdeki enflasyon beklentilerinin hepsini dikkate aldığımızda Amerika gerçekten kendi içinde, kendi çapında çok yüksek bir reel faiz veriyor. Yüksekten kastım yani bir tarafta işte 2,5-3'lük bir enflasyon seviyesi, diğer tarafta 5-5,25'lik faiz seviyesi. Bu Amerika'nın borçlanma, dünyanın en borçlu ülkesi, parasal miktar itibariyle en borçlu ülkesi Çok ciddi bir reel faiz ödüyor. Bunun da teknik olarak onların borçluluk seviyesine olumsuz etkisi var. Ha, bunun bir de başka bir etkisi daha var. O da servet etkisi var. Yani bunu kazanan taraflar sonuç olarak enflasyona oranla çok yüksek bir gelir elde ediyorlar. Bu da enflasyon beklentilerini dolaylı ve olumsuz etkileyen, dolaylı olarak olumsuz etkileyen bir durum. O yüzden faizin inmesi gerekiyor Amerika'da ama A, daha önceden inmeye başlamış olması gerekiyordu. B, bugün o kadar hızlı inmesini gerektirecek de bir resesyon durumu yok. Yani ben onun için halen daha 3 tane 25'lik toplamda da 75 faiz indirimiyle bu yılı kapatacağız diye bekliyorum. Ama esas bakacağım yer önümüzdeki yılki faiz seviyesinin ne yönde gelişeceği. Onu da bu nokta grafiklerden göreceğiz.